Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık cihazlarınızın kaybolma derdine son verebileceğiniz harika bir video ile karşınızdayım. Nedenini ilerleyen dakikalarda anlayacaksınız ama şöyle söyleyeyim. Uygun fiyata alabileceğiniz aracınızı, motosikletinizi, anahtarınızı, aklınıza gelebilecek her şeyi artık anlık konumunu kaybolsa dahi bulabileceğiniz bir ürünle birlikteyiz. Knmaster'ın Kntag bir modelinin incelemesini, kutu açılımını, kurulumunu birlikte yapıyor olacağız. Şu küçücük cihaz ile diyelim ki aracınızın konumunu görmek istiyorsunuz. Allah korusun çalınır, farklı bir şey olursa anlık takibini yapabilirsiniz. Motosikletinize bu cihazı yerleştirebilirsiniz. Veya çocuğunuzun montunun içine koyabilir, dikebilir, gizleyebilir. Çocuğunuzun konumunu görebilirsiniz. Ve bu sayede çocuğunuzu, eşyalarınızı, aracınızı, her şeyinizi güven altında tutabilirsiniz. Ben hemen size şöyle bir örnek vereyim. Ben ofisimdeki anahtarı sürekli kaybediyorum ve o yüzden buraya bir tane Kntag bir taktım. Ve bu sayede cihazı artık, yani anahtarı nerede olsa anlık olarak konumunu bulabiliyorum. Bazen montumun cebinde unutuyorum, bazen farklı bir yerde unutuyorum ve konumunu bu sayede bulabiliyorum. Ve bundan bir tane de aracımda bulunuyor. Aracımın belli bir noktasına bu cihazı çift taraflı bantla gizledim. Yani aslında bir tane çift taraflı bant hemen şu arkasına yapıştırdım. Bunu da aracımın belli bir noktasına yapıştırdıktan sonra aracımın konumunu görebiliyorum. Çalınırsa nerede olduğunu nokta atışı bulabiliyorum. Bu cihaz iPhone cihazlarınızda çalışabiliyor. Yani iPhone'umu bul uygulamasıyla bu cihazın kurulumunu rahatlıkla yapabiliyorsunuz ve etraftan geçen iPhone cihazlarının sinyalleriyle birlikte bu cihaz size konumu bu şekilde gösterebiliyor. Şu anda Android ile ilgili herhangi bir çalışma yok. Sadece iPhone'larda çalıştırabiliyorsunuz. Yani iPhone'umu bul uygulamasıyla ekliyorsunuz. Gelin şimdi kutunun içerisinden neler çıkıyor bir onları göstereyim. Sonrasında da kurulumunu yapacağız birlikte ve kurulumunu da çok basit olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Geldik ürünün kutusunu açmaya. Öncelikle kutu tasarımını şu şekilde yakından bir göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi küçücük bir cihaz ve Apple'larla çok güzel bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Hemen şu kutunun şu alt kısmından burasını açtığımızda paketin içinden çıkanları göstereyim sizlere. Öncelikle bir tane kullanım kitapçığı geliyor ve burada zaten cihazı nasıl kuracağınız, neler yapacağınızla ilgili gerekli bilgileri yazmışlar. Buradan da okuyabilirsiniz ki ben kurulumunu size gösteriyor olacağım. Hemen bir adet de cihazımızın kendisi çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi korumalı, paketli bir şekilde tarafınıza geliyor. Cihazın hemen paketini açtığımızda koruma kabını bu şekilde küçücük bir cihaz ve şuradaki korumasını da kaldırdığımızda Gördüğünüz gibi sesi de çıkıyor. Şurada anahtarlığınıza takabilirsiniz ya da herhangi bir yere bunu takabilirsiniz veya çift taraflı bant ile arkasından direkt farklı bir noktaya da yapıştırabilirsiniz. Diyelim ki masanızın altına koyacaksınız. Buraya bir çift taraflı bant böyle yapıştırdığınızda zaten hafif bir cihaz olduğundan dolayı herhangi bir problem olmaz. Cihazın boyutunu şu şekilde anlayabilirsiniz. Hatta anahtarlığıma takmıştım. Ofis dolabımı, bunu çok kaybediyorum çünkü. Görmüş olduğunuz gibi ikili bir anahtarlığım var ve burada takılı anahtardan bile küçük bir boyuta sahip. Kutu açılımını aslında sizlere hem ürünün tasarımını yakından görün diye göstermek istedim. Çünkü kutudan zaten o şahım bir şey çıkmıyor. Cihazın kendisi, bir de kullanım kitapçığı geliyor ve bu cihazın pili yaklaşık bir yıla kadar da gidebiliyor. Yani bu hem uygun fiyatının olması rakiplerine göre söylüyorum, hem de pilinin rakiplerinden aslında uzun süreli daha fazla gittiğini de Knmaster burada Kntag bir ile bizlere söylemiş oluyor. Bunu genelde insanlar motosikletleri, araçları ve çocukları için alıyor. Çocuklarının montunun iç cebine bir astar gibi böyle dikip gözükmeden, yani çocuğunuz için değil dışarıdaki etkenlere karşı gözükmeden bununla çocuklarının takiplerini yapabiliyorlar. Araçlarının takiplerini yapabiliyorlar. Bazı şirketler bu tarz ürünleri G P S'lere fazla para vermemek için kullanıyor ve araçlarında bulunduruyor. En azından şirket aracı olduğu için elemanları nerede, hangi lokasyonda bunları görebiliyorlar. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Cihazın bir kurulumu nasıl oluyor? Bunu bir göstereyim. Sonrasında tekrardan buradayım. Şimdi cihazımız zaten jelatinden kutu açılımında bahsetmiştik. Bunu açtığımızda direkt bu cihaz aktif oluyor ve aktif olduktan sonra iPhone'umu bul uygulamasına geliyorsunuz ve buradan bir artı butonuna basıp başka nesne ekle diyorsunuz ve nesneleri görmüş olduğunuz gibi kendisi tarıyor ve taradıktan sonra Kntag biri buluyor. Direkt buradan bağlan dediğinizde cihaza bir isim verebilirsiniz. Mesela K N ya da şey diyelim, ne diyelim, anahtarlık diyelim. Anahtarlık, hani bunu anahtarlığınıza taktığınızda ismini kendinize göre artık değiştirebilirsiniz. Buradan da emojisini anahtar olarak seçelim ki anahtarımızda duracağı için görmüş olduğunuz gibi emojiyi de seçtik. Sürdür diyoruz. Şu kısımda kendi şahsi bilgilerimi gösterdiği için kapatıyorum ve buradan kabul et dememiz yeterli oluyor. Görmüş olduğunuz gibi kurulumunu başarıyla tamamlamış oluyoruz bu şekilde. Bitir dediğimizde görmüş olduğunuz gibi kendi menüsü açıldı ve buradan direkt neredeyse yol tarifini alabiliyoruz. Ses çal diyelim. Şu anda cihazın sesini duymuş oluyorsunuz. Buradan yol tarifi al dediğimizde anlık olarak zaten neredeyse cihaz oranın yol tarifini alabiliyorsunuz. Tabii şu anda kapattım. İsterseniz araçla, isterseniz yürüyerek, isterseniz otobüsle, artık neyle gitmek isterseniz bu cihazın, yani bunu nereye konumlandırdıysanız o noktaya bu şekilde gidebiliyorsunuz. Şu anda Kntag birin menüsünün içerisindeyiz.
Buradan gerekli ayarları yapabilirsiniz. Mesela bu cihaz unutulduğunda açık bir bildirim versin diye bunu açık bırakabilirsin ya da kapalı tutabilirsin. Artık bu sana kalmış tamamen. Ögeyi başka kişilerle paylaşabilirsin. Mesela eşinle, çocuğunla, farklı birisiyle de paylaşıp konumunu ortak bir şekilde görebilirsin. Ve konum olarak da şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Hemen şu konum noktasına tıkladığımızda anlık olarak görmüş olduğunuz gibi nokta atışı nerede olduysa cihaz bunu buradan gösterebiliyor ve kurulum da aslında bu kadar basit. Cihazın kurulumu dediğim gibi çok basitti ve bunu size en hızlı şekilde göstermeye çalıştım. Yani bunda kurulamayacak, kuramayacağınız hiçbir şey yok. Cihazı direkt zaten kendi jelatinlerinden çıkarttığınızda ve bir de pil kısmının orada jelatin var. Onu biraz sert çekiyorsunuz. Çıktıktan sonra cihaz aktif oluyor ve aktif olduktan sonra da cihazınızı direkt iPhone'umu bul uygulamasıyla nesne ekle diyerek ilerleyip talimatlara göre hareket etmeniz gerekiyor. Şimdi bu cihazın en büyük avantajını söyleyeyim. Fiyatının diğer tüm rakiplerinden uygun fiyatta olması. Yani bu fiyatlandırmada farklı bir Airtag bulmanız bence imkansız ki araştırarak geldim. Pil ömrü ve baktığınızda iPhone ile çalışması üç tane size sunabileceğim özellik. Zaten bu özelliklerde bu fiyatlandırmada dediğim gibi bulmanız birazcık zor. Siz ürünün herhangi bir senaryoda kullanımını sağlayabilirsiniz. Dediğim gibi ben şu anda bir tane anahtarımda kullanıyorum. Bir tane aracımda bulunuyor. Bir de motosiklet almayı planlıyorum. Onun da herhangi bir noktasına hırsızların erişemeyeceği, bulamayacağı güzel bir noktaya onu da kuracağım. Hatta elimde şöyle göstereyim. Zaten birkaç tane var. Ben dört beş tane satın almıştım. Son olarak akıllı kartı da göstermek istiyorum. Kntag bir C olarak geçiyor. Bu da cüzdanınızın kart zaten bu. Cüzdanınızın arasına koyuyorsunuz. Cüzdanınızı evde unutursunuz, ofiste unutursunuz, misafirlikte unutursunuz ya da bir restoranda unutursunuz. Aynı mantıkta bunu cihazın cüzdanınıza koyduğunuzda kaba duracağı için normal bir kredi kartı boyutunda bu ürünle direkt cüzdanınızı da kaybolursa bir şekilde bunu konum olarak iPhone'umu buldan ekleyip aynı mantıkta bulabiliyorsunuz. Bu üründen de bahsetmek istedim. Ürünle ilgili sormak istediğiniz sorular olursa yorumlar kısmında buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.